Opel Astra bir altı motor kalorifer petek temizliği. Kalorifer giriş ve çıkış hortumlarını bağladık. Cihazı yetmiş derecelik ısıya ulaştırdık. Şimdi çalıştırıyoruz fakat gördüğünüz gibi basınç dipte. Hortumu ters çevir. Çevir. Öf, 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 öf. Ters çevir. Abi çamur çıkıyor ya. Şuna bak. Şuna bak. Basınca bakın. Çevir. Bildiğiniz sahil arkadaşlar. Denize gitmeyen varsa şu an bir deniz göz zevki alın. Çakıl taşları falan. Bu ne ya? Çok kötü. Sıvı conta, taş ne ararsanız var. Bakın basınç daha yeni düştü. Hala çıkıyor. İşlem tamamlandı ve içeriden çıkanlar bu şekilde. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Brownie gibi olacak sıkınca. Yap bakalım. Ya çiğ köfteye benzedi. Limon ister misin çocuk adam?